Arkadaşlar tekrar Ustadan değerlendirme bölümünde yeni bir yayınla karşınızdayız.
Üstadım, bir başka kullanıcıdan gelen soru şu şekilde. Ömer Tamer Yolal isimli bir takipçimiz sormuş. Armoni nedir? Bizi 2 yıl bekletme usta demiş.
Sana bir şey söyleyeyim. Normalde bir video içinde 2-3 tane soru cevaplıyoruz. Bence bu soru bir tane video götürür Fatih'ciğim. Şimdi armoninin manasını ben söyleyeyim de size. Nedir bu armoni? Armoni düzen demek, uyum demek ve ahenk demek arkadaşlar. Yani birçok bilir kişinin ağzından ben bu kelimeyi duyduğumda mesela adam şarkı söylüyor, şarkının bir armonisi var. Yani hareket ediyorsa hareketin bir armonisi var. Eğer nasıl diyeyim size, bana göre dünyada insanın karışmadığı, insan elinin girmediği her şeyde armoni var abi. Yani ben bazen düşünüyorum, sakın demeyin bu usta bilardocu mu yoksa başka şeylerle mi uğraşıyor? Sadece araştırmacıyım ben, araştırmacı bilardocu dedim ya. Bakın Samanyolu galaksisinde 200 ile 400 milyar arası yıldız var. Aynı zamanda Samanyolu galaksisinde 5 ile 10 milyar arası gezegen var. Bana şey demeyin, tamam mı? Usta bunun armoniyle ne alakası var ya? Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bakmakla görmek farklı bir şey. İnanın bakın. İnsanlar bakıyorlar ama görmüyorlar. Bazen bende de oluyor yani ama artık görmeye çalışıyorum diyeyim. Yaş ilerledi ya yani artık. Bakıyorum. Abi iyi var da şimdi yeni bulunan teknoloji ne diyor biliyor musunuz? Allah Allah. Her yıldızın hızı farklı. Gezegenlerin de hızları farklı. Yani dönüş hızları var ya. İyi tamam usta, biz bunu biliyoruz. Abi neyi gözden kaçırıyoruz biliyor musunuz? Bunların hızları var ama abi bir yerde okudum var ya, size bir şey söyleyeyim mi? 2 gün etkisinden kurtulamadım ya.
Diyor ki bir tanesi, adam demek ki oraya takılmış biliyor musunuz? Birisi diyor fren yapsa ya da birisi gaza bassa bütün dünya birbirine girecek. Bakın bakın. Abi insan aklını yitirir. Bu kainatta var ya, bir daha söylüyorum. İnsanın elinin girmediği her şeyde armoni var. Bir düzen, bir ahenk var. Yani her şey mükemmel ilerliyor, düzeninde gidiyor. Madem öyle, abi bilardoda da armoni var. 2 yıl boyunca uğraştım derken abartmadım arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Ben dedim ya biraz perfeksiyonistim yani. Bazen bu benim belam oluyor. Yani bu huyumu sevmiyorum aslında bakın. Birazcık geniş olmak lazım ya, salmak lazım. Ben salamıyorum. Yani her şeyi istiyorum ki böyle mükemmel olmaya çalışayım. Mükemmel olsun. Bazı yerlerde çok güzel oluyor, bazı yerlerde de bela oluyor yani, musibet oluyor. Mesela bu armoni denen dangalak demişim. Birisi bana öyle yorumlamış. Usta o dangalakta bekletme bizi. Şimdi o dangalak benim 2 yılımı aldı derken niye biliyor musunuz? Bazı bilardocular bunun farkında değil. Adam tık diyor geçiyor. Ya da o durağa hiç gitmiyor. Adamın anatomisinde o var. Şimdi armoniyi nasıl anlatayım size biliyor musunuz? Armoni masa etrafındaki o bilardocunun ahengi demek. Uyumu, dolaşması, dans etmesi, yani seyretmesi demek armoni. Nasıl mı? Bakın şimdi herkesin armonisine. Dünya şampiyonlarının armonilerine bakın. Ama lütfen var ya doğru söyleyin ha. Bakın hepsinin masa etrafındaki hareketleri değişik. Dolaşma süreleri değişik. Yatışları değişik, kalkışları değişik. Her pozisyona girdiklerindeki süreler değişik. Doğru mu? Doğru. Yanlış diyemezsiniz. Hepsi değişik. Caudron çok hızlı hareket ederken Dick Jaspers'ı çok yavaş hareket ederken görüyorsunuz. Şimdi ben size şöyle başlayacağım. Armoniyi nereden alacağım size biliyor musunuz? Oturmadan alacağım. Oturmadan kalkmasına kadar. Tamam mı Fatih'ciğim? Şimdi arkadaşlar neden oturmaktan başlayayım dedim size anlatayım. Adam, abi bir kere size bir şey söyleyeyim mi? Buna vücut dili deniyor. Vücut dili deniyor. Yani Almanca'da Körpersprache denen bir şey. Yani bakıyorsunuz. Mesela çoğu bilardocuları izledim. Bir zamanlar ben de öyleydim. Yani adam şöyle oturuyor bakın. Şeyde ne derler? Rakibi oynarken böyle oturuyor. Yani bunaldıysa, sinirleri gerginse böyle oturuyor. Yahut da bazıları nasıl oturuyor? Bazıları şöyle oturuyor. Şimdi ben kötü oturuşları verdim size.
Neden oturuş usta? Anlatacağım. Abi durulması gereken şekil size söyleyeyim mi? Bakın. Vücut bilardo oynarken bakın bakın. Dünyada başka bir yerde bulamazsınız arkadaşlar böyle bir şey. Niye? Fazla vakit kaybetmenizi istemiyorum ya. Şimdi siz bilardo oynarken vücut dilinizin bir kere çok iyi olması lazım. Yani armoninizin. Yani oturuş şekilleri var mı? Bir kere vücut kombinasyonunuzun direktmen dümdüz dik olması lazım. Ya şöyle oturacaksınız, bacak bacak üstüne atıp oturacaksınız. Şöyle bakın. Rahat yani. Ben genellikle Semih'i böyle otururken görüyorum. Şöyle eller şöyle rahat bakın. Hiç kasma yok. Yahut da karşı rakibe bak. Karşı rakibe ben buradayım. Yani ben buradayım, hazırım. Hazırım kaidesini vermek için adam şöyle oturuyor. Ben mesela böyle oturuyorum. Bakın. Bu beni yormaz. Yani ıstakam şurada olur. Dur ben onu alayım. Şöyle siz orayı görmüyorsunuz şu anda. Evet ben bunu alıyorum. Bakın. Ha, birinci oturuş neydi? Şöyle şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi şöyle şöyle oturuyoruz. Sağ mı? Şimdi bekliyoruz. Ama vücut dik. Ha, şöyle oturmayacaksınız arkadaşlar. Zaten daha kalkarken yoruluyorsunuz. Bakın 3 tane hareketi birden yapmış oluyorsunuz. Yani şurada şu normal ideal bir duruş olabilir. Evet. Ellerinizi sıkmanız bazen faydalı, bazen faydasız. Bu sizden enerjiyi de götürebilir ama bana göre ben mesela bana bak, ben şunu şöyle oturmayı seviyorum. Bakın arkadaşlar. Vücut dik. Bu beni yormuyor ve ben hazırım. Bakın. Bakın Blomdahl'ı böyle görürsünüz. Hemen hazır. Öteki türlü bak böyle oturduğunuzu düşünün. Adam oh düzeltecek de zaten bir kere rakip de ne diyor biliyor musun? Bu adamın hayatı kaymış diyor. Yani armoni, ilk önce şunu söyleyeyim. Vücut oturmadan başlıyor. Yani yerinizdeki o hareketleriniz var ya, vücut dilinizin bir kere %100 ben buradayım demesi lazım arkadaşlar. Bunu anladığınıza inanıyorum. Şimdi geçiyorum masa etrafındaki armoniye. Şimdi gelelim masanın başındaki armoniye. Asıl önemli yer burası arkadaşlar. Neden masanın başındaki armoni? Bunu anlatırken şurada şu da çıksın da biliyorum ileride o sorular da gelecek. O sorular gelmeden ben o soruların önünü keseyim. Ki boş yere zaman kaybetmemiş olun. Mesela her insanda kendini beğendirme duygusu var mı? Var. Bende de var. Herkeste var. Yani bu bir dürtü arkadaşlar. Yani insanlara kendini beğendirme. Yani bu kadında da var, erkekte de var. Şimdi mesela bilardocu da var mı? Bilardocu da var. Nasıl var mesela? Bizde bir aralar bendeydi. Mesela yatıyordum. Mesela şimdi böyle diyordum. Kıçım, kıçım çıksın. Ayaklarım acaba beni izliyorlar mı? Nasıl görünüyorum? Ha, kolum böyle mi? Kolum şurada mı iyi? Yoksa burada mı iyi? Yani öyle durduğumda, dik durduğumda nasıl gözüküyorum acaba? Aynada bakma.
<laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Bu manyaklık ya. <laughs> Çok uğraştım, çok. Size bir şey söyleyeyim mi? Deli gibi uğraştım ya. Yani insanlara kendini beğendirmeye ihtiyacınız yok abiler. Arkadaşlar, bilardo oynayan güzeller. Yani birilerinin sizi beğenmesine ihtiyacı yok. Hiç o durakta takılı kalmayın bakın. Yok kıçım böyle gözüksün, başım böyle gözüksün, kolum böyle gözüksün. Abi siz optimali bulduktan sonra abi orada kalın. Bakın dünyanın en iyilerine. Abi çoban gibi duranlar var ya. İnanın bakın ama umurunda değil adamın. Yani çözmüş adam işi. Milleti kendini beğendirmeye uğraşmıyor. Stilim böyle. Aa, dünyanın en iyi stili bende. Yanlış. Bir kere burayı çözelim yani. Armoniyi anlatıyorum ama bu da aradan çıksın. Kendini beğendirme hastalığından kurtulun. Yok beni o usta izliyor. Yok beni bu usta izliyor. Bakın ben şimdi Türkiye Şampiyonası'na gidiyorum. Orada Fatih bir şey söyleyeyim mi? Ne büyük bir hastalık biliyor musun? Adam normalde 1-200, 1-300 oynuyor kardeşim. Türkiye Şampiyonası'na gidiyor. Seyirci var ya. Seyirci geldiğinde aman topa bu tempoda vurmam lazım. Adam tamamen bak farklı bir insan portresine bürünüyor. Kaç oynadın? 0-450. Kendini beğendirme, insanların içinde olduğun insan dışına çıkma şeyinden kurtulun abiler. Bilardocunun ilk önce yapması gereken bu iş. Ha, armoniye gelirsek armoni şu abiler. Herkesin kilosu, boyu, vücut anatomisi, kalp atışları, olaylara bakış açısı, pozisyonlara bakış açısı değişik. Herkesin vücut hızısı değişik. Yani Caudron'a bakın, çok hızlı hareket ediyor. Neden Caudron söylüyorum? Caudron çünkü gerçekten iyi bir örnek. Yani bakın çok hızlı düşünüp çok hızlı vuran bir bilardocu. Yani onun fazla düşünmeye ihtiyacı yok. Onun yani karşı tarafında kim var? Dick Jaspers var. Mesela çok yavaş hareket ediyor, çok süzüyor, çok bakıyor ve çok limaj yapıyor. Yani çok konsantre oluyor diyelim. Ama armoni şu abiler. Her pozisyonun kendine göre bir hızı var. Bekleyiş hızı. Ama siz ne yapıyorsunuz? Mesela ben çok orada takılı kaldım. Siz kalmayın. Ne yaptım ben? Mesela şu havuzda, vurmayacağım Fatih, sadece gösteriyorum. Şu havuzda şimdi geliyorum. Tamam mı? Şimdi bu anatomim bu sayıya benim hemen vurmamı söylüyor. Yani 3-4 limajlık bir işi var. Çünkü o sırada benim o vücudum, o vücuttaki yani o serinin içindeki hızım onu gerektiren bir şey. Ama ben ne yapıyorum? Ha, beklemem lazım. Bak.
Bu fokus değil, bu başka bir şey. Bu kendi anatominize ters düşmeniz. Sizin masa başınızda pozisyon aralarınızdaki bekleme süreniz, pozisyonlara bakışlarınızdaki sürenin adına armoni deniyor. Yani bir iç beş bantın bekleyiş süresiyle bir havuzun bekleme süresiyle bir dış beş bantın bekleme süresi, bir çift turnikenin bekleme süresi, bir klepsin, bir sırtın. Size bir şey söyleyeyim mi? Hepsi değişik arkadaşlar. Yani siz eğer bunu alır derseniz ki ben hepsinde aynısını bekleyeceğim, siz böyle yapmış oluyorsunuz. Bakın böyle göstereyim de daha güzel olsun. Buraya tam böyle bir kurşun sıkmış oluyorsunuz. Sıktım ya. 2 yıl sıktım bakın. Niye biliyor musunuz? Manyaklıktan kendime çok kızıyorum. Hanımım bana söylemişti yani yanlış yapıyorsun. Kendin gibi oyna. Benim hanımım bana bunu söyledi. Hanım bilardocu oldu resmen. Artık sürekli benden bilardoyu dinlemekten. Yani başkalarına benzemeyi geç. Uğraşma. Ne hani fazla sıkma kendini. Her pozisyonda ne yapıyordum biliyor musunuz? Beklemem lazım. Yani bir 40 saniyeyi doldurmam lazım. Nine abi. Nine diyorum pardon. Hayır abi. Çünkü niye biliyor musunuz? Bazı pozisyonlarda gerçekten 35 saniye gerekirken inanın bazı pozisyonlarda 15 saniye gerekiyor. 15'in üstü haram abi. Vuramıyorsunuz. Çünkü o sırada armoniyi bozuyorsunuz. O dans edin. Bakın Semih Saygıner'e masanın etrafında dönerken böyle sanki dans ediyor zannedersiniz. Evet. Her bilardocu bu masanın etrafında dans etmek zorunda. Çünkü 15'lik bir seri, 14'lük bir seri, oh bekleyin bakalım hadi, oh her pozisyona 40 eğil, kıçına bak, ayaklara bak, ondan sonra gel, buradan kaç. Yapamazsınız. Özet olarak armoniyi şöyle kapatıyorum abiler. Yani çok iyi de açıkladığımı düşünüyorum. Her pozisyonda ne gerekiyorsa o kadar sürede vurun. Sakın 15 saniye, 20 saniye bekleyeceğiniz bir pozisyona fokusunuz iyi ise tamam, 20 saniyede vurun. Yoksa sayıyı alamazsınız. Arkadan kaçar, ya tuşlatırsınız ya kalınlık yanlış gider. Çünkü sizin anatominize aykırı davranıyorsunuz, ruhunuza aykırı davranıyorsunuz demektir. Beni şu anda bilardocular çok iyi anlayacak. Yani hepinizi gerçekten canı gönülden öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınızı YouTube kanalından sormaya devam edin. Gördüğünüz gibi artık teker teker cevaplandırmaya çalışıyorum. Saygılar, sevgiler. Disiplin, istikamet, kararlılık, sabırla bilardonuzu en üst düzeye taşımak adına benimle çılgın bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
The Machine is perfect on YouTube channel.